altı Kasım iki bin yirmi üç saat sekizi sekiz geçiyor. Nöbetçiyiz ama uyuyakaldım. Bugün nöbetçi bir öğretmenin neler yaşadıklarını, neyle muhatap olduğunu, ne kadar adım attığını, ne kadar çalıştığını, ne kadar uğraştığını. Bir nöbetçi öğretmen saat e, şu an sekiz on üç. Normal sekiz buçukta göreve baş, yani yirmi dakika falan önce göreve başlıyor. Onun için okula gidiyor. Hadi bakalım sınıfları boşaltalım. Güzel. Sınıflar zaten boşaltılmış. Ha, hepsi çıkmış. Hadi beşler, hadi beşler, hadi beşler. Altılar yavaş, altılar yavaş yavaş. Sakin sakin, koşmadan.
Hocam. Merhaba. Filan söylüyordu. Müdür bizi bir güldürüyor.
Hı hı. <laughs>
Evet hocam. Espri filan şey yapıyor.
Şey, e, bir sıkıntı yok yok, hadi hadi.
Ee, İngilizceden.
Fırla. Hadi acele et.
İngilizce sınav vardı, azıcık ona çalış.
Hadi git çalış. Bağırma, hadi. Hadi dışarı. Hadi bakalım. Arka tarafa gitme Arif. Ön tarafa geçin. Ay, ne yazık ki ölmüş. Mantis. Sevdiğimiz bir hayvan. Ama ölmüş ne yazık ki. Hadi bakalım içeriye. Zil çaldı. Hadi bakalım. Kızlar. Hadi içeriye. Hadi. Evet. İşlem tamam. Gir sınıflara. Kapat kapıları. Hadi bakalım. Hadi iyi dersler birler. Aslan A ile başlar hadi. Bana da çay var mı?
Var herhalde. Ben sadece su alacağım zaten de.
Uyuyakaldım. Şimdi şu Mert kumbarasıyla başlayan kağıdı bitirmiş olduk. Tahtada tamamını çözmüş olduk. Ee, şimdi şu bin yedi yüz elli erkek öğrenci diye başlayan çıkartacağız. üç, iki bin sekiz yüz yirmi altıdan dört yüz sekseni çıkartacağız. altı, dört. Hadi bakalım içeriye, zil çaldı.
Ne diyor şimdi bunda acaba?
Kağıt mı sıkışmış?
Gene mi oluyor?
Yok, tarıyor şu anda. Ne?
Biz geçer nereye yazdı hocam?
Biz ikimiz yan yana.
Yan yana oturamazsınız. Her, herkes tek tek oturacak.
Öyle şey siz izin vermiştiniz ya.
Hayır, ben bir ders için izin. Evet. Türkçe ödevini eksiksiz yapan Berat, Ayaz, Yağmur, Ebu Bekir, Ahmet, Rahman, Hira, Kübra ve Eliz'i tebrik ederim. Kabul ediyorum, zor ve uzun bir ödevdi. Ancak bizim yollarımız taşlı. Ayağını sevenle işimiz yok. Mesajı gönderdim. Sayfa elli dokuz. Yok yok. Şu pankart hazırlıyorum etkinliği var ya, o kısmı bir yoksana Ahmet.
Pankart hazırlıyorum.
Heh, evet orası.
Zafer Bayramı ile güldüren şey.
Evet. Arkadaşlar hepsini tek tek kendiniz yazabilirsiniz. Üsttekine yirmi dokuz Ekim yazıyoruz. Alttaki yirmi üç Nisan, onun altındaki on dokuz Mayıs, onun da altında ne var? otuz Ağustos var. Aynen. Evet. Hadi öğle arası oldu. Dikkatli bir şekilde gidelim. Işıkları da kapatalım. Işıkları niye kapatmamışlar ya? Evet. Işıkları da kapattığımıza göre kapıyı da açık bırakalım. Bir sınıfta ışıkları açık bırakmış. Bunlar hep israf, israf. Hadi bakalım. Dikkatli gidin, dikkatli gelin, tamam mı? Hadi güle. Evet, öğle arası. Sınıfları bir kontrol edelim. altı saniye kapalı. yedi A. Ne yapıyorsun oğlum? He? Bir şey yok değil mi? Problem yok. Tamam, dikkat et. Size göre bir ülkeyi yöneten kişi, herkes sayfa altmış biri açtı mı? Beni de tanık olarak göster metni. Atatürk metni. Arka bahçeye gitmiyorsunuz.
Hocam arka bahçeye gidiyor.
Arka bahçeye gitmeyin. Koşma. Yavaş. Heh. Böyle oyun olmaz. Böyle oyun oynamayın.
Hadi orada. Hadi gel arka.
on üç yirmi. Ben gönderdim, ben gönderdim onları. Onlar kavga ediyorlarmış. Kavga ediyorlarmış onlar. Evet. Hira başla bakalım. Evet, başla Hira. Olmuyor. Niye o ses çıkmadı? İstediğim ses çıkmıyor. Bir, Eliz yanına geleceğim birazdan. Arif dene bakalım. Olmadı. Bir daha dene. Şimdi bütün delikleri kapatacağız. A- arkadaki deliği kapat. Tamam, birazdan geleceğim. Eliz'e bakalım. Eliz.
Kapatmıyorsun.
Eliz bak, şu deliği kapatmadın.
Şunu da kapatmadı öğretmenim.
Şunu da kapatmadın. Heh. Şimdi bir dene. Şurası açık. Herkes ne yapıyor biliyor musunuz? Parmaklarıyla, gösterdiğim şekilde parmaklarıyla flütteki bütün delikleri kapatmaya çalışıyor. Hadi bakalım, deneme yapıyoruz. Hadi hızlı. Sağ eliyle parmaklarımızın böyle üst kısmını kapatırken sol elimizin parmaklarının böyle ucuyla kapatıyoruz. Anlaştık mı Rahman? Son deliği de evet, dinleyelim.
Evet, tekrar <laughs> bağsız oldu. Bağlı gösterecektim. Bağlı yapıyorum şu an.
Şimdi bakın, iyi dinleyin. Çıkan sese bakın.
Anlaştık. Şöyle durduralım. İçerisinden tüy diyor ama tüy derken de farkında olmadan üflüyor zaten. Bu şekilde ayarlıyoruz parmaklarımızı. Bir adam bir do alıyoruz. Bir yanlışlık var. Bir daha dene. Bir dakika. Heh! Sesi duydunuz mu? Bak ne kadar güzel bir ses. Şimdi bir daha dene. Çok güzel. Aferin. Bravo. Kapatmanız gereken o delik ufacık açık kalsa o ses bozuluyor. O yüzden parmaklarımızla çok iyi antrenman yapmamız lazım. Anlaştık mı arkadaşlar? Ah. Hayır. Demek ki şeyde bir sıkıntı var. Yani şu deliklerin tamamı kapanmıyor. Bir daha dene. Bir daha dene Berat. Bak burayı kapatma antrenman yapacaksın. O konuşma sırasında. Mesela bir buçuk dakika, iki dakika tutun.
Hocam hoca dedi ki
Geçmeyin de süreyi de.
hocam hoca bize dedi ki çalışmanıza gerek yok zaten şey yapacaksınız dedi. Yani ben siz derim size de ee, neydi onun adı? Hocam o şey el hareketlerine dikkat edin diyordu hocam. Bir de yabancı kelimeler kullanmayın diyor. Hocam üç dört tane yüzüm var.
Evet, onlar yaptığı sürece
Nasıl biliyor musun? Zaten bize
kimse, kimseyi de görmüyor ki.
Harbiden
Neredesiniz oğlum siz? Allah Allah, nasıl kayboldunuz lan bir anda? Oğlum deve kuşu musunuz siz?
Daha demin buradaydınız.
Nasıl kaybolduğunuzu zannediyorsunuz? yüz on beş geç kaldık, geç kaldık. Oy. Hadi gidelim. Bugün niye geç kaldık biz ya?
Sen geç kaldın galiba. Beden var diye.
<laughs> Bugün beden dersim var lan.
Dünden başlanmıştı zaten bugünün yerini yapmaya.
Bugün çok şıksınız.
Şöyle dolaplarınıza yapıştıralım. Güzel güzel dursun arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır, siz yapıştırmayacak. Şurası mı? Şöyle yapıştırayım mı? Fotoğraf. Şurası mı? Şöyle yapıştırayım mı? Sosyal dersinde e, gelenek ve görenekler, aile oyunları falan var. Ve şu anda da oyunlara geldik. Ne oldu? Var mı sıkıntı? Tamam. Şimdi bizim oy- bizim de küçüklüğümüzün oyunu olan deve cüce oynayacağız. Herkes deve olsun önce. Deve. Ebu Bekir hadi kalk. Hadi Ebu Bekir. Hadi kalk.
Evet. Hazır mısınız? Deve cüceye başlıyoruz o zaman. Evet. Tamam. Buyurun. Deve. Evet, ikiniz gitti. Devam ediyoruz. Hazırsak. Evet. Buyurun. Cüce. Şey, e, sandalyelerinize oturun. Masalarınıza oturun. Yok yok, yere çömelmeyin. Masalarınıza oturun. Tamam. Cüce. Bir, iki, üç. Kalkın. <laughs> Seyirttiniz. Kalkın. Siz şu tarafa doğru geçin. Heh. Evet. Devam ediyoruz. Hazır mıyız? Tamam. Cüce. İkiniz Arif ve Ebubekir ayrılın. Evet. Devam ediyoruz. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Ah diye bağırıyor. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Deve. Cüce. Deve. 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 <laughs> Cüce. Deve. Cüce. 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 Kalk. <laughs> Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Kalk. Sen git. <laughs> Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. <laughs> Tebrikler. Evet. Hadi yerlerimize geçelim. Hadi geçin. Geçin. Yok. Süremiz az. Başka bir oyun oynayalım. Gece gündüz oynayalım. Evet. Hadi. Şey yapalım, ayrılın. Hira, bir arka sıraya geç, daha kolay olur sizin için. Hira, Hira sen geç. Bir şey olmaz yavrum, bir şey olmaz, hadi. Evet, hazırsak devam ediyoruz. Hazır mısınız? Evet. Bakın arkadaşlar, bu gündüz, gece, bu da gündüz. Biliyorsunuz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Gündüz. <laughs> Tamam, Yağmur iptal. Yerinde kal Yağmur. Bir yere gitmeye gerek yok. Tamam. Gece. <laughs> Kaldın. Ee, Enes ne yapacağız? Yağmur sen iptalsin. Oynamıyorsun. Evet. Tamam arkadaşlar. Kaldır kafaları. Kaldıranlar yandı. Hepsi bir yandı. Gündüz dersem kaldıracaktınız kafaları. <laughs> Hepiniz yandı. Tekrar baştan başlıyoruz. Gece ve gündüz haricindeki hiçbir kelimeye bakmıyorsunuz. Anlaştık mı? Herkes şu anda herkes oynuyor. Tekrar baştan başlıyor. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Gündüz. Vera gittin. Rahman gittin. Evet. Gece. Yok Rahman yerine oturabilirsin. Hazır mıyız? Gece. Elis gittin. Gece. Gündüz. Gündüz. Yok yok. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz.
Ben gece gündüz yaptım.
Gündüz. Gece. Berat. Berat geç yaptın.
Hocam ben şey.
Yok yok geçme. Geçme. Rahman karışma. Rahman kaldırın kafaları. Yandın. Evet.
Atakan'da böyle.
Sustuk. Yerine oturabilirsin Ahmet.
Ben gittim.
Evet. Hazırsak devam ediyoruz. Evet. Bana bakın. Kaldır kafaları. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece.
Peki
Gündüz. Gittin. <laughs> Kübra gitti.
Hila hocam.
Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz.
Yağmur.
Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. Gündüz. Gece. Kaldır. Gittin. <laughs> Sen de gittin. Sen de gittin. Ayaz da gitti.
Hocam ben gittim kaldır.
Hayır, gündüz demedim. Gece dedim ve kaldır kafaları dedim.
Kim kaldı hocam?
Beş kişi kaldı.
Kafaları kaldırın dedi.
Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz. Gittin. Üç kişi kaldı. Ee, indir kafaları. Gece. Kaldır. Kalktın. <laughs> Sen niye kalktın? Evet Hira, yine kazandın. <laughs> Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, araya çıkabiliriz. Hadi bakalım. Kapıyı kapatıyorum. Yemeğinizi yiyin, suyunuzu için, dinlenin, güzelce geri gelin. Hadi bakalım.
Nin o mutlu günleri, türlü düşmana karşı kazanılan zaferi.
Güzel. Dikkati dağılmıyor.
Hiç ya hocam yapmayın.
<laughs> Nerede İstiklal Harbi'nin o mutlu günleri, türlü düşmana karşı kazanılan zaferi, hiç sanmam öyle ağırsın bir daha tan yeri. Şimdi Ayaz'ı eledik. Bir de Berat'ı deneyelim. Berat bakalım.
Atatürk, Atatürk'üm eğilmiş vatan haritasına.
Maşallah.
Görmedim tunç yüzünü böylesine geceler. Atatürk düşünür. Resimlerde bile melul mahzun görünür. Atatürk'üm kabrinde rahat uyur.
Görmedim tunç yüzünü böylesine geceler. Atatürk neylesin memleketin yarısına, uçup gitmiş elinden. Atatürk neylesin memleketin yarısına, uçup gitmiş elinden eski makbul çareler. Nerede istiklal?